Yokluk Spor'a uygun bir takım seçelim istiyorum. Zamanında kötü yönetilmiş, batmış bir kulüp ama sonradan ayağa kalkmış bir kulübü seçelim istiyorum. Yokluğu görmüş, yani dibine kadar yokluğu görmüş ama oradan çıkmış olsun. Biz de zaten onu istiyoruz. Yokluklar içerisinde güçlü bir kadro ortaya çıkarmak. Avrupa'da iflas etmiş ve sonrasında başarılı olmuş futbol kulüplerini sebepleriyle birlikte yazar mısın diye şimdi ChatGPT'ye soracağız arkadaşlar. Söyleyeceği takımlardan bir tanesini, artık bize en uygun olanını seçelim.
Hoş geldin PES Sevenler Birliği'ne, futbol aşkının en coşkulu adresine.
Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Yokluk Spor ile 4. bölümdeyiz arkadaşlar. Kadromuzu biraz daha güçlendirmeye devam ediyoruz. Yokluk Spor Kulübü bizim eFootball parası harcamadan, özellikle de bedava paket açılımlarıyla eFootball puanı, GP adaylı sözleşmeleri kullanarak kadromuzu güçlendirdiğimiz bir hesabımızdı. Ve şu ana kadar sadece bedava açılımlarla geldik buraya kadar. Henüz daha GP falan da harcamadık ve süreç içerisinde 2 milyona yakın GP'miz de var. Markete bir gireceğiz arkadaşlar bir gün. Kadro oluşturalım komple. 4 yıldızlardan en güzel kadro. 5 yıldızlara belki paramız çok yetmeyebilir. Yine birkaç tane 5 yıldızlı ama özellikle de yorumlarda 4 yıldızlı arkadaşlarımızın önerileri vardı. Kaleden forvete kadar güzel bir 4 yıldızlı. Paramız yettiği zaman 5 yıldızlı, 3 yıldızlı yere yettiririz ama 5 yıldızlı biraz zaman alır. Böyle değişik kadrolar da yapacağız. Şu an kadromuz, ben bu hesapla en son maçlarımı bu dizilişte bu kadroyla oynadım. Geçen hafta epikler geldi bir anda. Yani Yokluk Spor epik gördü. Yokluk Spor'da bu arada 3 tane de epik futbolcu var arkadaşlar. Hepsi bedava da olsa 3 tane epiğimiz. Neymar, Beckenbauer ve Solbek. Tomiyasu çok güzel oldu geçen hafta. Her yere çekiyorum. Sol bek, sağ bek, stoper. Beckenbauer da aynı şekilde joker futbolcu. Kenarda bu isimlerimiz var. Henüz daha çok fazla antrenör harcamadım. Mesela antrenörümüze bakalım. Çünkü çok fazla antrenör kazanamıyoruz. Maç oynattıkça azar azar geliştiriyorum. Şu an bu kadar antrenörümüz var. İlerleyen zamanlarda marketten futbolcular alacağımız için onlara da antrenör kalsın istiyorum. Hiçbir yere futbol parası harcamıyoruz arkadaşlar. Öyle bir konsept. 19 tane ücretsiz açma hakkımız var ama görevlerden de alacaklarımız vardır. O bayağı bir varmış. Şimdi buradan bizim şimdi epic çıkardığımız pakette kırmızı kartlar kalmıştı. Hangi kırmızılar kaldı bir bakalım. Hatta daha alacak ücretsiz açma haklarımız da var. Yetmezse bunları da kazanırız. 23 tane de buradan. 2 milyon GP olur mu? Olmadı ama çok yaklaştık. 27 tane ücretsiz açma hakkımız var. Şu ana kadar hiç 5 yıldızlı adaylı sözleşmemizi kullanmadık. Paketlerde var aslında alabileceğimiz isimler ama yine de kullanmayalım. Biraz daha bekleyelim. Adaylı sözleşmemize baktığımız zaman 22 Haziran'da 5 yıldızımızın bir tanesi dolacak. Diğeri 14 Temmuz'da. Bundan sonraki paketi görüp oralardan da alımlar yapabiliriz. Player of the Week'ten bir tane ücretsiz açma hakkımız. Buradan 3 tane var. En çok istediğim isim Lookman. Ketelere gelmesin, elimizde var çünkü.
Epic pakette de 23 tane açma hakkımız var. İçeride 22 tane isim kalmış. Hangi kırmızılar gelmedi? Alphonso Davies, Marcus Rashford. İkisi için zorlayacağız arkadaşlar. Bu kırmızılar da bizler için önemli. Nostalji kartlar Yokluk Spor'a da yakışır. Umarız çok geç gelmezler. Tam da en çok istediğim isim Alphonso Davies geldi. Sol bekte kullanır. Takımımızda çok iyi sol bekler var arkadaşlar. Costacurta'yı şimdi sağ beke de çekebiliriz. Stopere de çekebiliriz. Harika bir oyuncu geldi. Hakimi de vardı. Onu bazen sol beke çekiyordum. Şimdi geldi arkadaşlar ama içeride çok az futbolcu kaldı. 6 tane mi kaldı acaba? 5-6 tane bir şey kalmış olabilir. Evet, 6 tane içeride futbolcu kaldı. Şimdi Atalanta'dan 3 tane açılımı gerçekleştirelim arkadaşlar. Sayılı saatlerimiz kaldı. Özellikle de buradan kim gelsin? Lookman gelsin. Savunmada stopere ihtiyacım var. Stoper çıkaralım arkadaşlar. Ne varsa çıkaralım. Biz hatta kaleci de çıkarmamız lazım ama Atalanta'da kaleci yok. Şu kalecim bazen formsuz geliyor. Yedek kalecim de düşük seviyeli. Onu da hiç fullemedim. Kaleci çıkarırız diye olmadı marketten alacağız. Ama Player of the Week'te Ter Stegen var. Belki gelebilir. Şuradan Lookman gelse çok işimize yarar. Bir de stoper. Defansif orta saha geldi. Derun. Stopere çekebiliyor muyuz? Pozisyon antrenörü basarsak çekebiliriz ama hiç gerek yok. Biz şöyle orijinal bir stoper buluruz. İki tane açma hakkımız kaldı. Scalvini ve Lookman. Çok yakışır kadromuza. Bayağı da güç katar. Lookman geldi. Hedeflerimizden birisine ulaştık ve Lookman'ı Yokluk Spor'un kadrosuna kattık. Bir de Scalvini gelir mi? Şöyle renkli güzel bir stoperimiz. Vay be, geldi. İstediğim iki tane ismi sonlarda çıkardım arkadaşlar. Şimdi Player of the Week açma hakkımız bulunuyor. Yokluk Spor'a kim gelsin? Şöyle baktığımız zaman Llorente gelirse Joker futbolcu. Birçok yerde kullanabiliriz. Ben bu tarz futbolcuları seviyorum. Kenarda tutarız. Birçok yerde kullanırız. Bruno Fernandes'in bu kartı da çok ilginç bir kart. Santrafor, geriye gelen forvet birçok yerde oynamakta. Nico Williams gelirse de Yokluk Spor kadrosuna çok büyük potansiyelli bir yıldız katmış olur. 99 seviyeli. Peki kime ihtiyacımız var arkadaşlar? Kaleciye ihtiyacımız var. Ter Stegen. Şundan dolayı şimdi kalecim sağ olsun elinden gelen performansı gösteriyor. Bazen maç kazandırıyor. Bazen keşke yemeseydi dediğim goller de oluyor ama şu ana kadar sıkıntı çıkarmadı. Zaten bu kaleciyi de bedavaya vermişlerdi. 129 maça çıkmışız kendisiyle. Yaklaşık 1,5 ay gibi bir süreç oldu. Yedekte bu kalecimiz var. Nadir zamanlarda kalecim formsuz gelebiliyor arkadaşlar. En azından o durumlarda kenara baktığımda şöyle güvenebileceğim bir kaleci olsun istiyorum. Bu sefer kim gelecek? Sadece ücretsiz açılım. 5 yıldızlı mı 4 yıldızlı mı? İhtiyacımız olan bir futbolcu gelecek mi?
Hadi be, beyaz forma. Ya İtalya Ligi. Alexandro gel. Yokluk Spor'un savunmada hiçbir sıkıntısı kalmadı arkadaşlar. Bir tane stoper istemiştik biz Atalanta'dan. Buradan da geldi. Ya buradaki futbolcu fullenmiş futbolcu. Sol bekte de kullanabiliriz Alexandro'yu. Ama çok istiyor muydum derseniz aslında çok istemiyordum Alexandro'yu. Diğer saydığım isimlerin gelmesini isterdim. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Oyuna başlarken galiba Bayern Münih verdiler. Ben seçmedim herhalde. Başlarken verdiler ama bu beni rahatsız ediyor. Yokluk Spor'a uygun bir takım seçelim istiyorum. Biz avatarımızı da Ronaldinho yapmıştık. ChatGPT'ye sormuştuk kimi yapalım diye. Bizim şartlarımıza uygun, Yokluk Spor'a uygun Ronaldinho ilk sıradaydı. Sonra Maradona falan da vardı. Yorumlarda da birçok arkadaşımız Ronaldinho önermişti. Yine bir ChatGPT'ye soralım arkadaşlar. Onun diyeceği takımı biz takımımız olarak belirleyelim. Şimdi ChatGPT'ye girdik arkadaşlar. Buraya biz bir soru soralım. Geçen hafta Ronaldinho yazarken iflas etmiş futbolcular demiştik. Yine aynı şekilde yapalım. Zamanında kötü yönetilmiş, batmış bir kulüp ama sonradan ayağa kalkmış bir kulübü seçelim istiyorum. Yokluğu görmüş, yani dibine kadar yokluğu görmüş ama oradan çıkmış olsun. Biz de zaten onu istiyoruz. Yokluklar içerisinde güçlü bir kadro ortaya çıkarmak. Avrupa'da iflas etmiş ve sonrasında başarılı olmuş futbol kulüplerini sebepleriyle birlikte yazar mısın diye şimdi ChatGPT'ye soracağız arkadaşlar. Söyleyeceği takımlardan bir tanesini artık bize en uygun olanını seçelim. Sorduk ChatGPT'ye. Bu klavyeyi de kapatalım. Şimdi tek tek yazıyor. Umarız bize bayağı bir seçenek verir ve işlerinden seçeriz. Hikayesi güzel olan olabilir, forması güzel olan olabilir. Bunlardan birisini tercih edeceğiz. Elbette işte Avrupa'da iflas etmiş ve daha sonra başarılı olmuş futbol kulüplerinin bazıları ve sebepleri. Barcelona. Barcelona ekonomik zorluklarla boğuştuğu 2003 yılında iflasın eşiğine gelmişti. Ancak kulübün mali yönetimi üzerine yapılan reformlar ve daha etkin gelir akışı sağlayan sponsorluk anlaşmalarıyla birlikte kulüp kısa sürede toparlandı ve tekrar Avrupa'nın en başarılı kulüplerinden biri haline geldi. Özellikle de altyapıdan çok iyi futbolcular çıkarmışlardı. Hala da zaman zaman çıkarıyorlar ama o zamanki ekol efsaneydi. Messi, Xavi'ler, Iniesta'lar, Puyol'lar altyapıdan efsane isimler çıkardılar. Fiorentina 2002 yılında iflas etmiş ve İtalyan futbolunun alt liglerine düşmüştü. Tamamen yokluğu görmüş aslında. Alt liglere kadar düştü. Ancak kulübün yeniden yapılandırılması ve yeni yatırımlarla birlikte Fiorentina Serie A'ya geri döndü ve önemli bir oyuncu yetiştirme ve transfer stratejileriyle başarı yakaladı. Avrupa'da da aslında bayağı başarılı bir takım. Leeds United oyunda yer almıyor olabilir. Belki ikinci lig kısmında olabilir. Leeds United'da Şampiyonlar Ligi oynayan bir takımdı. Nereden nereye düştü derken şu an Championship'te Premier Lig'e geri dönmüşler. 3 tane takım yazmış bizlere ChatGPT ama biz istersek takım sayısını aslında söyleyebilirdik. 5 tane yaz, 10 tane yaz ama bu takımlardan birini seçebiliriz. Bence Barcelona çok bize uymuyor.
Fiorentina, Leeds United. Biraz daha hani çok büyük kulüp de seçmek istemiyorum ben. Orta halli bir kulüp olsun. Leeds United olabilir. Fiorentina'da özellikle de alt liglere düşüp sonra çıktı. Son senelerde Avrupa Ligi'nde finaller falan da oynamakta. Fiorentina'ya bir yakında hissetmeye başladım kendime. Leeds United'da Premier Lig'e geri dönmüş arkadaşlar. Ateşli bir taraftar grubu vardır. Fiorentina'da ben severim. Formasını da aslında severim. Leeds United'ın da o 2000'lerin başındaki harika kadrosunu da hatırlıyorum ben. Şampiyonlar Ligi maçları falan efsaneydi. Premier Lig'de de bayağı maçlarını izlemiştik. İki takım da bize uyuyor. Ya Leeds United ya da Fiorentina. Sizler de yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Ben biraz daha Fiorentina'ya kendimi yakın hissediyorum. Premier Lig takımı almayalım. Biz İtalyan takımı alalım bence. Ya Premier Lig takımlarını zenginler alıyor. Biz Fiorentina'dan devam edelim. İtalyan takımı alalım. Fiorentina alt liglere düştü. Ama pes etmedi, çıktı. Avrupa kupalarında da elinden gelen performansı gösteriyor. İyi futbolcular çıkarmaya da devam ediyor. Şimdilik biz Fiorentina takımını seçelim arkadaşlar. İtalyan takımına karşı da ayrı bir sempati duyarım ben ki biz küçüklüğümüzde İtalyan takımları çok güçlüydü. Şampiyonlar Ligi'nin favorilerinden biri Milan olurdu. Efsane futbolcuları olurdu Milan'ın. Sonrasında diğer İtalyan takımları zaman zaman Juventus, Inter'in başarılı olduğu zamanlar oldu. Şimdi biz buradan bir İtalya Ligi'ni bulalım. İtalya Ligi. Fiorentina, Atalanta, Monza, Inter, Milan, Verona, Piemonte, Juventus gerçek hayatta. Torino, Sassuolo, Bologna, Genova, Firenze, Empoli, Lazio, Roma, Frosinone, Napoli, Salerno, Lecce, Cagliari. Fiorentina yok. Fiorentina ile Konami'nin anlaşması yokmuş. Herhalde şu Frosinone Fiorentina olabilir arkadaşlar. Ama ben Fiorentina'nın gerçek adıyla oyunda olmasını isterdim. Bir bakalım. Formasından anlarız. Formalar dediğimizde bu Fiorentina'nın forması değil. O zaman farklı bir takım mı? eFootball Fiorentina diye arattım arkadaşlar. Firenze V'miş takımın ismi. Firenze V. Ama bu olmadı arkadaşlar. Bu benim hoşuma gitmedi. Firenze V'de hiç olmaz ki. Şimdi rakiplerimiz Firenze V'yi gördüğü zaman bilmeyecek belki de büyük ihtimalle. Formalar da bu şekilde. Ben bu formalarını seviyorum bu renkte. Tabii şu an logo şey yok. Sponsor falan olmamakta. Biz bir Leeds United'a bakalım arkadaşlar. Leeds United'da Leeds yazıyordu galiba da sonunda belki RVV gibi bir şeyler olabilir. Avrupa şimdilik 2. ligde olacak ama 1. lige yükseldi. En azından Leeds. Yani Leeds adı geçiyor ilk kelimede. Başka Leeds yoksa olmadı, biz Leeds United seçelim. Şimdi oyunda Konami'nin Fiorentina anlaşması olmadığı için oyundaki adını da beğenmedim arkadaşlar. Seneye Premier Lig'de Leeds United. Biz de Yokluk Spor'a aldık kendisini. O da yokluklar gördü. Çok zor zamanlar gördü. Şimdi Premier Lig'e geri döndü. Premier Lig'de Luton Town'u ben desteklemiştim. Düşük bütçeli takımdı ama düştüler alt lige. Umarız Leeds United takımı Premier Lig'de kalıcı olur. Formalar bu şekilde. Beyaz forma, deplasmandaki forma bu şekilde. Takım adını da düzeltelim arkadaşlar. Yokluk SK Spor Kulübü. Kısaltmamız da yok olsun. Yokluk Spor Kulübü kısaltmamız da yok. Leeds United takımını seçtik. Zamanla da böyle geliştiriyoruz takımımızı arkadaşlar. Kadromuza en son kattığımız isimlere de bakacak olursak daha fullemediğimiz isimler de var. Kırmızı kartları fullleyeceğiz. Lewandowski'miz var, fullleyebiliriz. Ama şimdilik antrenör derdi olmayan stoperimizi hemen kadroya çekebiliriz. Kimi çıkarsam diye de baktım. İnsan kıyamıyor ama Locatelli'yi şimdilik çıkaralım. Stoperde yani kadromuzu bayağı bir güçlendirdik. Atalanta takımından da çıkardığımız ismi fullleyeceğiz. Scalvini'yi ilk başlarda işimize bayağı bir yarayacak kendisi. Lookman'ı da fullleyelim arkadaşlar. Çünkü klasmanlar güncellenecek. Tekrardan bir klasman mücadelesine başlayacağız. O zaman Lookman bizim işimize yarayacaktır. Önemli bir isim. Hatta pozisyon antrenörü falan da basabiliriz kendisine. Ben Lookman'ı severim. ADM'nin normal kartını da bayağıdır oynuyorum. Onu da hiç çıkarmıyorum. İkinci yarılarda ya da form durumuna göre maçın başında kullanıyorum. Sevdiğim bir isim ADM'i. Lookman'ı da gerçek hayatta severim. Oyunda da sıklıkla kullanmaya çalışacağız. Oyuncu ilerlemesi. Bol bol goller atıp asistler yapmaya çalışırız. Lookman'ı özellikle de ofansif orta sahada kullanabilsek çok işimize yarar kendisi. Bir pozisyon antrenörü basmaya çalışalım. 16 tane pozisyon antrenörümüz var. Sadece ofansif orta sahaya çıkarmamız gerekiyor. Tek atabilir miyiz? Hadi be Konami, sağ kanat verdi. Pozisyon antrenörlerimizi bitirmese GF verdi. Adamın orijinal pozisyonu GF. Sağ kanat verdi. Bu da çok kötü bir şey. Eldekiler geliyor sürekli. Sağ kanat kaç oldu? 3 mü oldu? 12 tane açma hakkımız kaldı. Sol kanat verdi. Ya bu da olmaması lazım. Pozisyon antrenörleri boşa gitti. Santrafor. Bu kadar harcadık arkadaşlar. Zorlayalım mı? Bence devam edelim. Ve sonunda geldi. İyi ki devam etmişiz. Tam sırada geldi. 9 tane daha kaldı. Ofansif orta sahada kullanırız. Geriden gelir. Oyun tarzı boşluk kollayan oyuncuydu. Ondan dolayı da çok istedim. Hücum tarafı da çok güçlü arkadaşlar. Bence çok işimize yarayacak. Yokluk spora bayağı bir güç katacak. Dinamizm katacak. Genç futbolcu. Önemli bir isim. Şimdi de birçok yerde kullanabiliyoruz. Dizilişe göre istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Yokluk Spor'un yavaş yavaş güçlendirdiğimiz kadrosu şimdilik bu şekilde arkadaşlar. Menajerimiz de Zeisler, 85'lik menajerimiz. Sizler de Yokluk Spor'la alakalı yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere yayınlar diliyorum. Hoşçakalın.
Az parayla büyük hedeflere yürüyoruz. Yokluk sporun şanı yüreklerde coşuyoruz. Paranın değil kalbin gücüyle, Yokluk spor yürür zafere. Her top her adım birlikte başarıya adım adım yürüyeceğiz.